Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Ömer var.
Dur orada çayın şimdi de.
Kamera. Gidelim. Kim var ya? Ömer gel.
Merhaba.
Ana şarjım bitiyor benim.
Tamam, bir şey olmaz.
Yok gerek yok.
Hadi. Geçelim.
Ömer başlatıyorum. Aa dur. Şey yapmadım.
Burada sen tek başına oynuyorsun. Ben beklerim.
Aa tamam. Yani bir Ömer sen şey yap.
Hem sen oyuna girmemişsin ki. Hı.
Kulübe katıl. Kulübün ismini hatırlıyorsun değil mi? Hayır. Nasıl ya?
Neydi?
Chester Main Fans. Chester Main
Ne? Anlaşılmıyor ki.
Chester Main Fans.
Ne?
Ne sonra yaparım. Dur. Sen çıktın mı?
Çıktım.
Tamam.
Hadi.
O birinci dakikasına gelmişiz. Hayır. Hah, atma. Atamaz. Atamaz. Öl. Hah. Hayır, kaç kaç kaç. Öldüm. İşte gidiyorum bir şey demeden.
I am a creature of the night.
Arkamı dönmeden. Arada benim Oo! Arada benim parmağım gözüküyordu. Mesela böyle. <laughs> Bile bile yaptım. Hadi. Öl. Top nerede? Ha, top orada. Aldım.
Ömer tek hesaplaşma oynuyor mu?
Hayır. Bitmek üzere zaten. Gol yemezsek ya da atamazsak kazanırız. 1-0 çünkü. Hayır. Hayır. Aha. Hadi kahraman atarsın. Uzaklaştır. Sen yeter. Ha. Ne oldu? Tamam. Oğlum oyun bitiyor. Bir şey demez sana. Atar mı? Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Tüh.
Sen oyuna girdin mi? Ben de yok. Ne?
Ha?
Sen oyunda yoksun ben de şu an.
Gift of
Ben Bekleyin. Aa dur şöyle koyayım.
Neresi? Aa, bekle bir. Arkadaş ekleyeceğim şurada. Burada sen varsın.
Bekle.
Burada sen varsın ha.
Oh, hayır ben sildiydim ya. Şaka amaçlı ya. Kulübünüz telefon kapanmasın sen onu.
Şu an bir şey olmuştu işte.
Ne?
Ne? Kulübe mi gidiyorsun sen?
Ne?
Ben arkadaş olacağız sanıyorum.
Dur.
Ne oldu? Şarjım mı bitti? Ne oldu? Ne oldu? Oldu mu? Oluyor mu? Oluyor değil mi şu an?
He, ben orada oluyor. Ben orada yok.
Oluyor.
Bekle. Aa niye çıkmadı?
Bekle bir şeye bakacağım.
He, min yazmışım.
Sen ne zaman arkadaş olacağız?
Ma. Tamam. Şimdi giriyor. Tamam.
Biraz kazan. Arkadaş olacağız.
Aa sen tabletten ilk defa mı oynuyorsun?
Arkadaş olacağız.
Aa dur. Şuraya koyayım gel. Oo 4. dakikadayız. 5. dakikaya az kaldı.
Kuşunu taksana bir tekrar.
İstek gönderdim. Kabul et.
Bekle.
Oğlum senin kaç karakterin var?
Time to shred some foes!
5. Jenna, Draco, Nani. Bende olmayanlar sanıyorum. Bonnie, Ginny, Bir yok herhalde. Bir. Sol, Tara, Raf, Aa, süresi dolmuş. Aa. Ne yapacağım?
Neden anne? Ne oldu?
Nasıl oldu?
Neden tableti açmıyor?
Neden açmıyor?
Bilmiyorum.
O zaman
Hemen annemi açtırayım.
biz beraber çektik değil. Yapacak bir şey yok. Ben videoyu kapatacağım. 6 7. dakikada kapatacağım. Yapacak bir şey yok. Atmam lazım. 7. dakika kapatıyorum. Tekrar.